Aura nedir? Atomik yapısı olan her şeyi kendine çevreleyen bir enerji alanına sahiptir. Maddelerin atomları sürekli hareket eden elektron ve protonlardan oluşur. Bu elektron ve protonlar elektriksel manyetik enerji titreşimleridir. Nasıl ki doğmamış bir bebek anne karnında bir zar ile besleyici ve koruyucu bir ortamda bulunuyor ise aurada insanların doğumdan sonraki hayatlarında var olan koruyucu kalkan denebilir ve bu enerji alanı ile de bağlantılı olan çakra merkezleri alandan girip çıkan enerjiler ile sürekli beslenir ve fiziksel bedenimiz için gerekli enerjileri aktarır. İnsanların vücudunu çevreleyen elektromanyetik alana aura denir. Bu elektromanyetik alanın birçok önemli fonksiyonu vardır. Evrensel enerjiyi vücudumuza alarak yaşamımızı idame ettirmemizi sağlayan çakralar aurada bulunur. Evrensel enerjiyi vücudumuza alarak yaşamımızı idame ettirmemizi sağlayan çakralar aurada bulunurlar.